Merhaba Oyun Manyağı takipçileri. Arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Sımulator 2 oynuyoruz. Euro Truck bildiğiniz gibi arkadaşlar, hepinizin de bildiği gibi tır oyunu. Tır sürüyorsunuz öyle şehirden şehire mal taşıyorsunuz. Ben de bugün şey taşıyacağım. Bir dakika. Tamam, motor ne çalışıyor? Evet. Evet, şehirden şehire kömür taşıyacağım ben. Hemen yola çıkıyoruz. Buradan şöyle şeyimizi vererek başlayalım. <clears throat> Aa, bir dakika, dur dur dur. Yanlış yaptım. Dön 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 dön. Arkadaşlar, 10 dakikalık bir zamanım var yine. 10 dakikada ne kadar taşırsak. Bassana oğlum ya. Evet, yavaştan. Yavaştan yola çıkalım. Hadi. Evet, buradan dönmek çok sıkıntı oluyor. Luxemborg'den Köln'e kömür taşıyacağız. Allah'ın yazında hala neyin sobasının peşindeysem. Evet. Buradan şimdi dümdüz yardıracağız. Uf. Çok sıkıcı bir video olabilir arkadaşlar. Sıkılacağınızı düşünüyorsanız videoyu hiç izlemeyin direkt. Hiç izlemeyin. Bu arada kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğenmeseniz de yine beğenin. Evet, buradan döneceğiz. Ama kırmızı ışık. Arkada araba yok. Geliyor bir tane. Hı. Çekil lan bücür. Aha. Evet, sarı. Yani hiç durmadan. Aha aha. Şey, pezevenge bak. Push. Siktir push. Evet. Yolculuğa başladık. Radyo falan açsam ya.
Ay ay. Arkadaşlar tır şoförüyüm ve nasıl tır sürüyorum? Kaçta gidiyorum ben bir dakika şu an? 66 ile gidiyorum. Sağ altta şeyim var işte. Navigasyonum falan var. Buralar çok tehlikeli olabilir. Allah. Evet. Şu virajları şöyle kazası belasız atlatırsak zaten. Hayır. Dur. Tamam yavaş. Ya benzin falan ne kadar alırsak, ne kadar zarar versek de her şey şirkete giriyor. Benim kendi şeyim yok. Tırım yok. O yüzden başka şirketlere çalışıyorum. Ama tabii işte kendi tırım falan olduğu zaman. Şş. Kardeşim ne yapıyorsun? Pezevenk. Ha, şerit bitiyormuş. Tamam. Tek şerit. Evet. Önümüzde tır var. Kanki selektör nasıl yapıyorum? Ha, C ile. Direksiyonum yok. O yüzden yön tuşlarıyla oynuyorum. Biliyorum çok acı bir durum. Keşke direksiyonum olsaydı. Hayır, şarjım bitiyor. Tamam. Sıkıldım. Ben sıkıldım ama sizin için çok sıkıcı bir video olacak. Aha beni sollamaya çalışıyorum. Bokumu ye. Ya lan direksiyon arkadaşım kaybettim. Abi ya. Arkadaşlar ben bunu internete indirmedim bu arada. İnternete indirseydim mutlaka linkini koyardım. Kendim CD aldım. CD'de indirdim. Bu arada arkadaşlar bir video atmıştım. PES. Dün akşam gece 2'de çektiğim bir PES videosuydu arkadaşlar. Analik yapmıştım onda. Ve açıklama kısmında yazdım. Bugün artı 2 video daha gelecek diye. Bu artı 2 videodan biri bir tane daha video gelecek arkadaşlar. O bir tane video daha karar vermedim. Büyük ihtimalle o da PES olur. Ya da PES değil de. Ne bileyim ne çeksem ya. Abi çok kararsızım gerçekten.
Yazılı olur. Ya Minecraft falan çekmeyi düşünüyorum ama Minecraft hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarımı indirdim şu an var, hani ara sıra oynuyorum öyle. Ufak ufak 5-10 dakikalığına oynuyorum. Bu arada son 4 dakikamız kaldı. Yavaştan videonun sonuna mı gelsek ne? Hadi gelmeyelim ya. Daha şuradan benzinliğe bir girelim. Evet. Selamünaleyküm. Buradan ne yaptık? Çıkalım buradan. Ha. Tamam. Motor durmak için belirten şurası. Tamam. Evet, depomuz doldu. Hadi görüşürüz, eyvallah. Şirket ödersin artık. Kanka yaz. Motorun arkasında şirketin adı yazıyor. Ne oldu lan? Reklam sonra işvereniniz tarafından karşılanıyor. Bak dedim ya. Şirket tarafından karşılanıyor. Hani her şey şirkete girecek. Ben silecekleri niye çalıştırdım şimdi? Kafama sokayım. Olur. Tamam, bunu kapat. Evet. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu mutlaka burada kaydedeceğim ve sonraki Euro Truck Simulator 2'nin ikinci videosunda buradan devam ederiz. Keşke daha fazla kayıt zamanım olsa. Keşke daha fazla kayıt zamanım olsa ve her videoda bir işveren yapsam ama olmuyor işte. Ne yapayım? Arkadaşlar daha güzel programlar biliyorsanız aşağıda yorumlara belirtin. Gerçekten bu program olmuyor ya. Ben de kanala çekiyorum ve 10 dakikalık kayıt zamanı veriyor bana. Bu yüzden ha, evet, ileride bir viraj var. Bu virajlar yine keskin olacak ya. Ne güzel olmuş işte, dümdüz yola gidiyorduk ya. Oruçlu oruçlu video çekiyorum ya. Abi dilim damağım kurudu. Bu arada arkadaşlar herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun arkadaşlar. Allah gönlünüze göre versin. Ne diyeyim? Dön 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 dön. Şu an 8. dakikadayız. Ben hala tır sürüyorum. Videonun sonunu... Arkadaşlar bu arada PES videosunun sonunu yapamadım ya. Kayıt zamanım bitmiş. Farkında da olmadım. Tam böyle konuşuyordum. Diyordum kanala abone olmayı falan unutmayın falan. O muhabbetler işte. Bir baktım. Bir şey PES'i bir kapattım. Program diyor işte Bandicam'da sadece 10 dakikalık bir kayıt süreniz var. Falan fistan işte 10 dakikadan daha fazlasını çekmek istiyorsanız lütfen Bandicam Full'ü çevrimiçi olarak satın alın diyor. Tabii ki bende o göz var mı? Yok. Ben mal mıyım? Hayır. Niye Bandicam'a para vereyim ki? Salak mıyım? Zaten bir oyun oynarken kasıyor. Özellikle PES'te köpek gibi kasıyor.
Neyse arkadaşlar. Şurada sağ çekelim. Yine videonun sonunu yapamayacağız. Evet. Tam Reims'in girişinde bıraktık arkadaşlar. Daha fazla Euro Truck videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir kayıt programı biliyorsanız aşağıdan yorumları belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi işaretleyin arkadaşlar. Aşağıda er falan fistan işte arkadaşlar. Bundan sonra hemen bir video daha gelecek arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.